Merhaba. Uykudan önceki son durak Missty ASMR'a hoş geldin. Bugün tetikleyici nesneler ve ASMR'daki yeri serimizde mouse'u inceleyeceğiz. Mouse'un hikayesi insan bilgisayar etkileşimini devrim niteliğinde değiştiren bir icadın öyküsü. Günümüzdeki zarif ve ergonomik mouse'ların çok öncesinde ilk tasarımlar oldukça ilkel ve deneyseldi. Mouse, bilgisayar grafik arayüzlerinin gelişiminden önce bile kullanıcıların karmaşık komut satırları yerine daha sezgisel bir şekilde bilgisayarlarla etkileşime girmesini sağlama vizyonuyla ortaya çıktı. Mouse'un doğuşu 1960'lı yılların başlarında Douglas Engelbart liderliğindeki Stanford Araştırma Enstitüsü'ndeki araştırmacıların vizyonuna dayanır. Douglas, bilgisayarların sadece hesaplama makineleri olmaktan çıkıp insan zekasını arttıran araçlar haline gelebileceğine inanıyordu. Bu vizyon, insan zekasını arttırma projesinin temelini oluşturuyordu. Douglas'ın ekibi bilgisayarlarla etkileşimi kolaylaştırmak için klavyeye alternatif veya ek olacak çeşitli işaretleme cihazları üzerinde çalıştı. Işık kalemleri, joystickler, grafik tabletler ve dizde veya ayakta kontrol edilen cihazlar bile denedi. Bu deneyler sırasında 1963 yılında Bill English tarafından Douglas'ın konseptleri doğrultusunda ilk XY konum göstergesi için ekran sistemi prototipi geliştirildi. Bu cihaz ahşap bir kutu içinde iki metal tekerlekten oluşuyordu. Biri dikey, Y ekseni yani, diğeri yatay, o da X ekseni hareketi algılıyordu. Bu tekerlekler bir yüzey üzerinde hareket ettiğinde bilgisayar ekranındaki imlecin hareketini sağlıyordu. Adı neden mouse oldu peki? Douglas'ın kendi ifadesiyle cihazın arkasından çıkan kablo bir fareye benzediği için bu ismi aldı. Şimdi tarih 9 Aralık 1968. Mouse'un dünya sahnesine çıktığı an bilgisayar tarihindeki en ikonik sunumlardan biri olan tüm demoların annesi dedikleri sunumla gerçekleşti. Douglas, San Francisco'daki Sonbahar Ortak Bilgisayar Konferansı'nda 90 dakikalık bir sunum yaptı.
Bu sunumda sadece mouse'u tanıtmakla kalmadı. Aynı zamanda hipermetin, video konferans, eş zamanlı metin düzenleme, pencereli arayüzler ve kişisel bilgisayar ortamı gibi günümüz bilişiminin temelini oluşturan birçok kavramı canlı olarak gösterdi. İzleyiciler o dönem için akıl almaz olan bu teknolojileri hayranlıkla izledi. Mouse bu devrim niteliğindeki arayüzün kilit bir bileşeniydi ve bilgisayarlarla etkileşimin sadece metin tabanlı komutlarla sınırlı olmadığını kanıtladı. SRI'daki bu çığır açan çalışmalar 1970'lerin başında Xerox Palo Alto Araştırma Merkezi'nin dikkatini çekti. Xerox, geleceğin bilgisayarlarını tasarlamak üzere dünyanın en parlak beyinlerini bir araya getirdi. Bill English 1971'de Xerox'a katıldı ve burada mouse teknolojisini daha da geliştirdi. Xerox'taki Alto bilgisayarı grafiksel kullanıcı arayüzünü kullanan ilk kişisel bilgisayar sistemlerinden biriydi. Bu bilgisayar grafik arayüzlerinin temel navigasyon aracıydı. Xerox'ta geliştirilen mouse, Douglas'ın ahşap modeline göre daha rafineydi. Tekerlekler yerine top mekanizması kullanılıyordu. Bu dönemde mouse pahalı bir donanım parçasıydı. Yaklaşık 400 dolar. Yani günümüzdeki binlerce dolara denk geliyor. Bu nedenle Xerox, Alto bilgisayarını ticari bir ürün olarak başarılı bir şekilde pazarlayamadı. Ancak Xerox'ta yapılan bu çalışmalar Steve Jobs'ın Apple Lisa ve Macintosh bilgisayarlarını tasarlarken ilham alacağı temeli oluşturdu. 1980'ler mouse'un ticari başarıya ulaştığı ve evlerde, ofislerde yaygınlaşmaya başladığı 10 yıldı. 1980'lerin başında Apple Computer, Xerox'taki mouse konseptlerinden büyük ölçüde etkilendi. Steve Jobs, Xerox'u ziyaret ettikten sonra bilgisayarların geleceğinin arayüzde ve mouse'da yattığına ikna oldu. Ancak Xerox'un mouse'ları çok pahalıydı. Apple 1983'te Lisa bilgisayarı için ve ardından 84'te devrim niteliğindeki Macintosh için çok daha uygun fiyatlı, kullanımı kolay ve güvenilir bir mouse geliştirdi. Macintosh mouse'u tek düğmeli, sağlam ve kullanımı basit bir tasarıma sahipti. Macintosh'un başarısı mouse'u kişisel bilgisayar kullanıcılarının vazgeçilmez bir parçası haline getirdi. Artık klavye komutlarını ezberlemek yerine kullanıcılar imleci Ekranda hareket ettirebiliyor, simgelere tıklayabiliyor ve pencereleri sürükleyebiliyordu. Bu bilgisayarları çok daha erişilebilir hale getirdi. Apple'ın başarısının ardından IBM PC ve Microsoft Windows işletim sistemi de fare desteğini benimsedi. Microsoft ilk mouse'larını 1983'te piyasaya sürdü ve Windows'un yaygınlaşmasıyla birlikte mouse da endüstri standardı haline geldi. IBM uyumlu bilgisayarlar için 2 veya 3 düğmeli mouse'lar standartlaştı. 1980'ler ve 1990'ların büyük bir bölümünde çoğu mouse mekanik mouse'tu. Bu mouse'ların altında mouse hareket ettiğinde dönen kauçuk kaplı ağır bir top bulunuyordu. Topun hareketi fare içindeki iki silindire aktarılıyor ve bu silindirler üzerinde optik kodlayıcılar X ve Y eksenlerindeki hareketi algılayarak bilgisayara iletiyordu. Mekanik mouse'lar güvenilir olsalar da topun ve içindeki silindirlerin zamanla toz ve kir toplamasıyla düzenli temizlik gerektiriyordu. Ayrıca pürüzsüz yüzeylerde bazen kayma ve takılma sorunları yaşayabilirlerdi. Bu yüzden mousepad'ler yaygınlaştı. 2000'li yılların başında optik mouse'lar mekanik mouse'ların yerini almaya başladı. İlk optik mouse'lar 1980'lerde Xerox tarafından deneysel olarak geliştirilmişti ancak ticari olarak yaygınlaşmaları 2000'leri buldu. Optik mouse'lar alt yüzeylerinde küçük bir led ışık yayan diyot veya lazer kullanarak hareket ettikleri yüzeyin anlık görüntülerini alır. Bu görüntülerdeki değişiklikleri bir sayısal sinyal işlemcisiyle analiz ederek mouse'un hareket yönünü ve hızını belirler. Optik mouse'ların en büyük avantajları hareketli parçaları olmadığı için tozlanma ve kirlenme sorunlarının ortaya kalkması. Yüzeydeki en küçük hareketleri bile algılayabildikleri için daha hassas bir kontrol sağladılar. Mouse altlığına olan bağımlılığı da azalttılar. Optik mouse'ların daha da gelişmiş bir versiyonu olan lazer mouse'lar hareket algılama için bir lazer diyot kullanır. Lazer LED'den daha yoğun ve odaklanmış bir ışın ürettiği için yüzeyin mikro düzeydeki detaylarını daha net görebilir ve bu lazerler mouse'lara daha yüksek hassasiyet kazandırır.
Bu özellikle grafik tasarımcılar, oyuncular ve yüksek hassasiyet gerektiren profesyoneller için önemli bir şey. Günümüzde kablosuz mouse'lar, ergonomik tasarımlar, programlanabilir tuşlar, şarj edilebilir piller ve hatta oyuncular için özelleştirilmiş RGB aydınlatmalı mouse'lar gibi birçok farklı çeşidi bulunmaktadır. Trackball mouse'lar, dikey mouse'lar gibi niş ürünler de kullanıcıların farklı ihtiyaçlarına cevap veriyor. Şimdi gelelim ASMR kısmına yavaştan. Mouse sadece bir giriş cihazı olmanın ötesinde günümüzde ASMR'da da yer bulmuştur. Mouse ASMR içerik üreticileri için adeta bir enstrüman haline gelmiştir. Bunun sebeplerine şöyle bir bakacak olursak, mouse düğmelerine basıldığında çıkan o klik sesleri ASMR videolarının en klasik ve evrensel tetikleyicilerinden biri. Bu sesler keskin, net ve tekrarlayan bir ritim sunar. Mekanik klavyelerdeki tuş sesleri gibi mouse tıklamaları da belirli bir tatmin hissi yaratabilir. Farklı mouse modelleri farklı tıklama sesleri çıkarır ve bu çeşitlilik ASMR sanatçılarına geniş bir ses paleti sunar. Bazı mouse'lar sessiz tıklama özelliği sunarken ASMR için tam tersi belirgin tıklama sesleri tercih edilir. Mouse'un kaydırma tekerleğinin döndürülmesiyle çıkan hafif tıkırtılar, cızırtılar veya sürtünme sesleri de oldukça popüler. Benimkinden pek ses çıkmıyor ama. Bu sesler genellikle daha yumuşak ve ritmik olup bazı izleyiciler için sakinleştirici bir etki yaratabilir. Mouse'un bir mouse altlığı veya masa yüzeyinde hareket ettirilmesi sırasında oluşan hafif sürtünme sesleri veya kayma sesleri de ASMR videolarında kullanılır.
Bu sesler genellikle mikrofonla yakından algılanır ve izleyiciye mouse'un hareketleriyle ilgili bir fiziksel mevcudiyet hissi verir. Mouse'un düzenli ritmik hareketleri, ekran üzerindeki imlecin akıcı hareketi veya belirli bir desende fareyi hareket ettirmek görsel olarak da sakinleştirici olabilir. Özellikle yakın çekim videolarda farenin yüzey detaylarını, tuşların hareketini ve ışıkların yansımasını vurgulayabilir. Oyuncu mouse'larındaki dinamik RGB aydınlatma görsel olarak çarpıcı ve hipnotik efektler yaratabilir. Renklerin yavaşça değişmesi veya belirli bir ritimde yanıp sönmesi ASMR izleyicileri için görsel bir şölen sunar. Mouse'un mat veya parlak yüzeyleri, dokulu kavrama alanları veya metalik detayları yakın çekimlerde görsel olarak çekici olabilir ve dokunsal algıları tetikleyebilir. ASMR sanatçıları mouse'u kullanarak bilgisayar başında çalışma veya oyun oynama gibi role play senaryoları da oluşturabiliyorlar. Bu senaryolarda mouse tıklamaları, klavye sesleri ve ekran görüntüleri birleştirilerek izleyiciye sanal bir çalışma veya oyun ortamı sunuluyor. Bu özellikle bilgisayar başında çok vakit geçirenler için rahatlatıcı ve tanıdık bir atmosfer yaratıyor. Cihaz incelemesi veya temizleme temalı ASMR videolarında da mouse'lar sıkça kullanılıyor. Mouse'un tuşlarına basılma, tekerleğin çevrilmesi, hatta mouse'un temizlenmesi sırasında çıkan sesler ve görsel detaylar ASMR tetikleyicisi olarak işlev görebiliyor. Mouse'un ASMR'daki popülerliği büyük ölçüde evrensel deneyimimizden kaynaklanıyor. Çoğu insan günün önemli bir bölümünü bilgisayar başında mouse kullanarak geçiriyor artık. Bu nedenle mouse sesleri ve hareketleri tanıdık, güvenli ve hatta nostaljik bir his uyandırabilir. Stresli bir günün sonunda tanıdık bir mouse tıklaması veya kaydırma sesi zihni sakinleştirmeye ve odaklanmaya yardımcı olabilir. Ayrıca mouse sesleri genellikle diğer ASMR tetikleyicileriyle kolayca birleştirilebilir. Bu da içerik üreticilerine zengin ve çok katmanlı ASMR deneyimleri oluşturma imkanı tanır. Mouse, bilgisayar etkileşiminin basit bir aracı olmaktan çok daha fazlasını temsil eder. İnsan zekasını arttıran, üretkenliği artıran ve hatta günümüzde rahatlama sağlayan bir teknolojinin evrimini yansıtır. Mouse teknolojisinin gelişimi sadece işlevsellikle sınırlı kalmamıştır. Aynı zamanda ergonomi ve kullanıcı sağlığı da önemli bir odak noktası haline gelmiştir.
Uzun süreli mouse kullanımı, karpal tünel sendromu gibi tekrarlayan zorlanma yaralanmalarına neden olabilir. Bu nedenle dikey mouse'lar, trackball mouse'lar ve bilek destekli mouse altlıkları gibi ergonomik tasarımlar ortaya çıkmıştır. Bu tasarımlar elin doğal konumunu koruyarak kas yorgunluğunu ve sakatlanma riskini azaltmayı hedefler. ASMR videolarında ergonomik mouse'ların kullanımı da rahatlık ve bilinçli tüketim mesajı taşıyabilir. Neden olmasın? Mouse teknolojisinin geleceğinde dokunsal geri bildirim ve titreşim teknolojileri daha önemli bir rol oynayabilir. Halihazırda oyun kontrolcülerinde veya akıllı telefonlarda gördüğümüz titreşim motorları mouse'larda da kullanılarak sanal nesnelerle etkileşime geçtiğimizde daha gerçekçi bir dokunsal deneyim sağlar. Örneğin sanal bir düğmeye tıkladığınızda mouse'un hafifçe titreşmesi veya belirli bir yüzey üzerinde sürüklediğinizde farklı bir doku hissi vermesi gibi. Bu tür dokunsal geri bildirimler ASMR deneyimini daha da zenginleştirerek işitsel ve görsel uyaranlara fiziksel bir boyut ekleyebilir. Göz takibi, jest kontrolü, sesli komutlar ve beyin bilgisayar arayüzleri gibi yeni etkileşim yöntemleri gelişiyor olsa da mouse'un bilgisayar etkileşimindeki merkezi rolü yakın gelecekte ortadan kalkmayacak gibi görünüyor. Özellikle hassas kontrol ve çoklu görev gerektiren profesyonel uygulamalar ve oyunculuk alanında mouse'un yeri sağlamdır. Mouse fiziksel bir nesne olarak somut bir kontrol sağlar ve bu somutluk birçok kullanıcı için vazgeçilmezdir. ASMR kültürü de olgunlaştıkça mouse seslerinin kullanımı daha da çeşitlenecektir. Mikrofon teknolojilerindeki gelişmeler mouse'un en ince seslerini bile yakalamayı mümkün kılacak. Bu da yeni ve keşfedilmemiş ASMR tetikleyicilerinin ortaya çıkmasına yol açabilir. Farklı mouse materyalleri veya farklı switch türleri ASMR sanatçılarının daha niş ve özel ses profilleri oluşturmasına olanak tanıyacaktır. Sanal gerçeklik ortamında mouse kullanılarak oluşturulan ASMR deneyimleri de izleyiciyi daha derinlemesine bir rahatlama ortamına çekebilir. Mouse'un ve genel olarak bilgisayar etkileşiminin ASMR'da yer alması, modern insanın dijital yaşam tarzının bir yansımasıdır.
Bilgisayar başında geçirilen uzun saatler bu cihazlarla kurduğumuz bağı güçlendirmişti. Mouse sesleri birçok kişi için bir rahatlama aracı haline gelerek dijital dünyanın yarattığı stresi ironik bir şekilde yine dijital bir fenomenle hafifletme imkanı sunar. Bu durum teknolojinin sadece işlevsel değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik bir etki yarattığının da bir göstergesi. Mouse ilk ahşap prototipten günümüzün yüksek teknolojili lazer mouse'larına kadar inanılmaz bir evrim geçirmiştir. Bir zamanlar bir bilimsel deney aracı olan mouse, kişisel bilgisayar devriminin temel direklerinden biri haline gelmiş, grafik arayüzlerin yükselişinde kilit rol oynamış ve bilgisayar kullanımını milyarlarca insan için erişilebilir ve sezgisel hale getirmiştir. Günümüzde ise ASMR dünyasındaki yükselişiyle mouse sadece bir işaretleme cihazı olmanın ötesine geçmiştir. Tıklama, kaydırma ve hareket sesleri milyonlarca insanın stresinin azalmasına, odaklanmasına ve rahatlanmasına yardımcı olan güçlü duyusal tetikleyicilere dönüşmüştür. Mouse teknolojinin sadece işlevsel değil, aynı zamanda duyusal ve hatta duygusal bir deneyim sunabileceğini kanıtlayan bir örnek teşkil eder. Mouse, dijital çağın sessiz ama etkili bir kahramanı olarak varlığını sürdürmeye ve gelecek nesiller için de bilgisayar etkileşiminin vazgeçilmez bir parçası olmaya devam edecektir. Ve ASMR topluluğu geliştikçe mouse'un çıkardığı her küçük ses yeni bir rahatlama ve tatmin dalgası yaratacaktır. Bugünlük de tarihçe serimizin sonuna geldik. Tarihini öğrenmek istediğiniz, seslerini dinlemek istediğiniz tetikleyici nesne varsa aşağıya yorumlaya bekliyorum. Haftaya aynı gün aynı saatte başka bir tetikleyici nesne ile görüşmek dileğiyle. Huzurlu uykular.